Benim babamın bir kolunu getirin geri, bir kolunu. Kolunu getirin ki elini öpeyim onun. Bunu bilebiliyor musunuz? Kolunu getirin, elini öpeyim. Sadece eliyle yeterli yani. Ben başka yerini istemiyorum. Onun acısını tabii ki biz biliyoruz. Babasızlığın acısını, eşsizliğin acısını biz biliyoruz. Ben soruyorum. M H P, M H P'li bir bakanı da soruyorum. O kadar söz vermişlerdi ki, o kadar söz vermiş. Yürekten onlara inanıyorduk. Yürekten güveniyorduk. Kapı kapı babamın kanı yerde kalmasın, babam gibi şehitlerin yerde kalmasın. Lütfen, lütfen bunun ipini çekecek kişilere oy verelim diye kapı kapı ben oy topladım. Bu muydu bunun karşılığı soruyorum. Bu muydu onun karşılığı? Eğer ki bir, bir tane daha şey istiyorsan sen de gidebilirim. Ben de gideyim, babam gibi ben de şehit olayım. Fakat lütfen şehitlerimizin kanı üzerine pazarlık yapmasınlar. Apo yakalandığı gün babamın mezarlığına gittim de, babacığım katilin yakalandı dedim. Fakat iki üç günden beri babamın mezarına gidemiyorum. Yüzüm yok çünkü. Hesabını soramadım. Babama ne cevap vereceğim bunu soramadım. Ne diyeceğim ona? Babacığım katilin yakalandı ama güvendiğimiz kişiler bunun ipini çekmediler. Ne diyeceğim? Ben babamın mezarına bile gidemiyorum. Oradaki diyor ki giden gitti. Gelenlere bakalım. Hayır, altmış bin tane daha şehit. Ben de gideyim, ben de şehit olayım. Benim abim var, o da şehit olsun. Annem de şehit olsun. Fakat bunların hesabı sorulsun. Lütfen, lütfen. Eğer evlat sahibiyseniz, eğer birazcık olsun vicdanınız varsa, bunların hesabını lütfen soralım. Onun bunun, insan hakları, insan hakları, bu insan hakları mahkemesi bizim babalarımızın, babalarımız insan değil miydi? Bizim evlatlarımız insan değil miydi? Bizim abilerimiz de insan değil miydi? Bunların hakkını kim soracak? Devlet madem ki bizim yanımızda, niye bu hakkımızı sormuyor? Biz ne yapabiliriz ki? Ben on altı yaşında lise öğrencisi bir çocuğum. Ne yapabilirim?
Ne gerekiyorsa onu yapın. Bunlar ayaklansın, bunlar ayaklanacak diye korkuyorsunuz. Biz tabii ki bunu yakıştıramayız. Bir şehit çocuğu olarak değil. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak asla asla zorbalığa karşıyız. Her zaman da karşıyız. Kesinlikle öyle bir niyetimiz yok ama biz şimdiye kadar sabrettik. Şimdiye kadar bayramlarda babasız kaldık. Kimsenin elini öpemedik. Bir tane milletvekilimiz çıktı da bize bir bayramda geldi mi nasılsınız yetimler diye Apo'yu orada bizim verdiğimiz bizim maaşlarımızla bakılıyor. Madem ki asmayacaktınız, aram zehir olsun, hakkımızı helal etmiyoruz. Kesinlikle hakkımızı helal etmiyoruz. Hiçbir zaman bu, bu Apo denilen mahlukat gebermeyince biz rahat uyuyamayacağız. Soru soruyorum. Evladı var mı? Muhsin Yazıcıoğlu çok güzel savundu. Allah bin kere razı olsun. Ellerinden öpüyorum. Bir baba gibi ellerinden öpüyorum.
Evet, Sayın Uysal'a cevap vermek isteyen var mı içinizde?
Evet. Ben acılarını paylaşıyorum. Arkadaşımızın acılarını yüreğine gömerek kendisi gibi başka başka e, kardeşlerimizin de yetim kalmaması için Türkiye'de barışın sağlanmasına dönük el birliğiyle bir çalışma yapmamız gerekiyor.
Hiç inanmıyorum sizin sözünüze. Hiç inanmıyorum. Sizde vicdan denen bir şey olsa Türkiye Cumhuriyeti bayrağını indirip de Apo'nun posterini oraya atmazdınız. Türkiye Cumhuriyeti'nden siz maaş alıyorsunuz. Bizim verdiğimiz vergilerle maaş alıyorsunuz ama İstiklal Marşı'na gelince okumuyorsunuz. O zaman maaşınızı da almayın. Gidin İnsan Hakları Mahkemesi'nden alın aylığı, aylığınızı, maaşınızı. Biz size bunu bir şehit çocuğu olarak helal eder miyiz? Hiçbir zaman helal etmiyorum. Hiçbir zaman. Allah öteki dünyada yakanıza yapışalım ki hesabını orada alalım. Burada alamıyoruz. Burada alamıyoruz.
Evet.
Allah inşallah öteki dünyada bunların hesabını sizden alacağız.
M
Türkiye Cumhuriyeti'nin maaşını alıyorsunuz ama İstiklal Marşı'na gelince ben okumam.
M
Burada binlerce e, yetimin, binlerce şehidin ve onların geride bırakmış olduk, olduğu gözü yaşlı anaların, babaların bir hakkının olduğunu ve burada da insan haklarının geçerli olması gerektiğini ve Avrupa insan haklarının bu konuda da en az APO'ya gösterdiği ilgi kadar ilgi göstermesi gerektiğini siyasilerimizin de bilmesi ve görmesi lazım.
Evet. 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 Evet.
Şimdi bu konuları biz gündeme getirirsek, yani Avrupa neden e, otuz bin e, insanın, şu bebeklerin ve bunların analarının, babalarının e, yet, e, kanlarının hesabını sorma meselesinde bunların insan hakkı hakkını hiç gündeme getirmedi de Apo'nun idamı söz konusu olunca gündeme getirdi.
Evet, evet. Evet, ben zaten bunu soruyorum.
Neden Türkiye, dolayısıyla bizim bunu sorma hakkımız siyasi istismar olarak vesaire gibi yorumlanırsa, bunun üzerinde siya, e, siyasi itibar kazanmak gibi yorumlanırsa, o zaman dün e, bunların tam tersini söyleyenler, iki gün evvel e, on iki Ocak'tan iki gün evvel bunların tam tersini söyleyenler, o zaman demek ki bütün bu konuları bildiği halde bile bile belli kesimlere sadece siyasal mesaj vermiş olurlar. Bunu ben Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakıştırmam. Ee, şimdi Sayın Bal, Sayın Bal, Sayın Bal.
Ama söylüyorsunuz Sayın Yazıcıoğlu.
Yedi buçuk saat sonra tarihi toplantıdan çıkan sonucu Başbakan Bülent Ecevit, yardımcıları Devlet Bahçeli ve Mesut Yılmaz'la birlikte açıkladı.
Koalisyonu oluşturan Demokratik Sol Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Anavatan Partisi'nin genel başkanları bugün Başbakanlıkta yaptıkları toplantıda terörist başı Abdullah Öcalan hakkındaki kesinleşmiş idam cezasının infazının bir süre ertelenmesine ilişkin ihtiyati tedbir kararını ayrıntılarıyla değerlendirmişlerdir.
Sayın Bahçeli'ye bir soru sorabilir miyim? Sayın Bahçeli, e, siz tutumunuzu bu durumda değiştirmiş oluyor musunuz efendim?
Sayın Başbakan açıklama yapmıştır. Bizim açıklamamız doğru olmaz.
Teşekkür ederiz efendim.
Şehit aileleri ve özellikle Milliyetçi Hareket Partisi tabanında şok etkisi yaratan bu sonuç, ilerleyen günlerde yoğun tartışmalara ve tepkilere neden olacaktı.
İşte Apo'nun idamının ertelenmesi sonrası tepkiler.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, iktidarda kalmak pahasına, koalisyonda durmak pahasına milli ve hayati meselelerde bu kadar tavizkar olmasını ben üzüntüyle izliyorum.
O zaman da APO ve P K K der ki beni asmazsanız eğer bu eylemleri bitiririm. Veya beni asarsanız bu eylemler devam eder. Bir hükümet kendini bu hale nasıl düşürür?
İdam kararını vermiş mi? İdam kararını vermiş mi? Bu karar daha bozulamaz. Bunu bozacak meclis meclis değildir. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Meclisi onaylamaya mecburdur.
M H P'de idam sancısı var diyenler yanılıyorlar.
Kim koruyor? Kim koruyor? Yaktım kendimi ama kurtardılar oğlum.